Eve gönderelim. Alın onu.
Ha? Burası mı? Burası mı? Ha? Kim koydu beni buraya? Açın kapıyı. Açın. Olamaz demir kapı. Olamaz. Olamaz olamaz. Burada kaldım. Köylünün sesi geliyor. Hey köylü! Çıkart beni! Çıkart! Seni bir elime geçirirsem.
Ha, ben seni neden çıkartayım ki?
Çıkartacaksın beni. Köylü bak seni öldürürüm. Çıkart dedim.
Sıkıyorsa gel.
Aa, sandıkta ne varmış? Bunları sonra yerim. Köylü bana su ver. Niye su koymadın?
Öl diye.
Aa! Şimdi ben çıkacağım çıkacağım bu telleri kıracağım. Aa, elim çok acıyor. Hayır, teller kırılmıyor. Öf ya. Büyük bir gizli geçit vardır, bir bakayım. Gözükmüyor da ya. Çalışma masası bile koymuş akıllı köylü. Ben buradan belki bir şeyler yap. Ya elimde ne var? Sen şapşal mısın ya? Çıkacağım buradan, çıkacağım. Çıkart dedim sana.
Sus, çeneni kapat. Beni sinirlendirme.
Eğer kapatmazsam ne olur? Hey yardım edin, imdat! Yardım edin!
Sus. Seni hiç kimse duyamaz.
Yardım edin. Ya duyarsa imdat, yardım edin! İmdat!
Sus la.
Üf! Seninle daha işim bitmedi.
O teller de kırılmaz. Hiç uğraşma.
Hı? Burada ne lan? Burada bir şey var.
Bakıyorum da sesin kesildi.
Ben uyuyacağım biraz.
Tamam. Sen biraz daha.
<gasps> Olamaz. Yaşasın.
Of, ben de lavaları gezdireyim. Sonra bakarım ona.
Bekle sen bekle. Sen bekle bekle. Olamaz, gece olmuş. Buradan biraz kayayım da sen gör. Allah. Neyse. Şunu içeride yiyecekleri geri koy. Şimdi ben o kapıyı kırayım da sen gör. Bir tane. Bu. Of.
Oh, bunları da buldum, çok iyi. Oo, elmas kazma. Biraz farklı bir elmas kazma. Şimdi senin işin bitti. Sabah yapayım. Ulan yapılmıyor yani. Ulan içeri gir. Hemen teslim ol.
Oo, sen nasıl çıktın?
Oraya bıraktığın şeyler sayesinde.
Ne? Onu hemen bırak. Yerlerini bırak. Bak beni seviyorsan bak. Acırım sana.
Allah'ım al sana.
Aa!
Şimdi bu alanı da öldüreyim mi lan? Gel bakalım, seni daha kötü şeyi yapacağım. Bağla. Şimdi sizleri öldüreceğim. Nasıl lan? Yok. Durun, tam çok uzakta. Öl lan öl. Öl dedim lan sana. Sıra sende. Ha! İşte sonunuz böyle olur canlarım. Şimdi biraz gezeyim şöyle. Başka birisi var mıymış? Şurayı da kırsam mı ki? Yok ya, kırmayayım. Belki içine başkalarını hapsederim. Hani bana saldıran. Şuraya da kapısını yerleştireyim. Oh mis mis. Daha bunun da altı mermisi varmış. Biraz gezeyim şöyle. Yaşasın. Nasıl olsa çıktım. Yaşasın.
Ben senin uğrunum.
Kim konuştu? Kim konuştu?
Ben senin ruhun.
Ben o köylünün ruhuyum.
Kim konuş? Anne, anne. Aa, beni nereye götürüyorsun? Görmez misin sen? Aa, bırak beni, bırak beni.
<laughs>
Yapma, yapma bak, yapma. Yapma dedim sana.
Hadi gir.
Aa, girmek istemiyorum.
Gireceksin.
Allah nasıl kapatamazsın ki şu an? Aa, nasıl yaptım bunu?
Gireceksin.
Çıkart beni, çıkart beni. Daha kazmam var ama.
O köylüyü öldürerek çok kötü şey yaptın.
Olamaz. Şimdi kazmayla kırayım da sen gör.
Ama
Hayır, kazma. Hayır, kırmıyor, olamaz. Silahlarım var ama. Hı? Hayır, ateş etmiyor. Sen de mi? Sen de mi? Hayır, olamaz. Olamaz, kim yaptı bunu? Aç lan kapıyı, aç. Aç. Bunu fırlatabiliyorum ama hiçbir işime yaramaz. İki derim var sadece.
ne yapabilirsin ki?
Sen bekle bekle. Ben çıkacağım buradan. Çıkınca da seni öldüreceğim.
Çok çok ben ruhum. Beni göremezsin.
Sen
Ancak bir kişi görebilir.
beni öldürecek değilsin ya.
Öldürebilirim.
Nasılmış o?
Al.
<coughs> Oo, hayır yapma, tamam tamam.
Tamam, tamam.
Oh.
<laughs> Ne çok korktun.
Bir AK beni öldüremez. Ne yapıyorsun? Hayır.
Emin misin?
Niye kırdın? Niye kırdırsın bana o sandığı? Ne yapıyorsun? Niye beni oynatıyorsun?
<laughs>
Olamaz. Envanterime niye giriyorsun? Envanterime niye girdin? Beni buradan aşağı atmayacaksın değil mi dostum?
Al.
Hayır merdivenler. Hayır merdivenler.
Merdivenleri kır şimdi. <laughs>
Hayır yapma. Yapma bunu bak. Yapma dostum, anlaşabiliriz.
Anlaşması mı? Sen o köylüyü öldürerek çok büyük bir suç yaptın. O benim kardeşim de.
Abi ben senin kardeşini yanlışlıkla öldürdüm ya.
Ne yanlışlıkla gözümün önünde öldürdün.
Aa, niye kazmayı alıyorsun? O çalışmıyor ki.
Yoksa sen istediğinde mi çalışıyor? Hayır. Yapma bunu. Yapma bak köylü. Köylü ben sana şaka yaptım.
Ne şakası? Kardeşim bir daha gelemeyecek.
Ben yanlışlıkla yaptım ya onu.
Yalancı. Gözümün önünde öldürdün.
Nasıl? Gözünün önünde öldürmedim ki.
Ölebilirsin. <laughs> Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun ya? Niye merdivenleri kırdırttın? Niye kırıyorsun? Kırmasana. Yoksa düşündüğüm şeyi mi yapacaksın?
Evet.
Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Hayır. Yapma. Yapma. Arkadaşlar destek verin bana, yapmasın. Ne yapıyorsun?
Senin hiç abonen yok ki.
Ne?
Senin hiç abonen yok. Olmayacak da.
Yapma bak, anlaşabiliriz dostum. Ah.
Ne anlaşması lan?
Ya bak daha kaç kere söyleyeceğim, anlaşacağız. Yapma, beni yukarı çıkartıp aşağı mı atacaksın gerçekten? Ben sana şaka yaptım. Niye şakama inandın ki?
Ne şakası lan? Kardeşimi öldürdün. Biz sana çok güzel diye verecektik lan.
Ne verecektiniz? Siz beni hapishaneye attınız bildiğin.
Sen istedin.
Niye? Ben bir şey istemedim. Sen beni hapis...
Hatırlamıyor musun? Kardeşim sana demişti hapishaneye girmek ister misin? Sen uykuda evet isterim demiştin.
Ben uyuyorum, manyak mısınız? Niye uyurken soruyorsunuz? Hayır. Aa, canım acıdı. Hayır yapma. Şimdi ölme vaktin gitti. Birazdan kazma etkisiz hale gelecek. Hayır bunu sakın yapma. Hayır. Aa, hayır hayır. Sandığın içinde başka bir şey var mı? Yok. Hayır. Ha, kırdı.
Aha, çıkamazsın.
Çıkarım.
Ol.
<laughs> Yapma yapma tamam. Çıkamam çıkamam. Çıkamayacağım.
Aferin.
Şimdi sen görürsün. Çıkamayacağım.
Ne dedin lan sen? Al sana.
<laughs> Yapma tamam, bir şey demedim. Envanterimde bir sürü şey var. Çıkmayacaksın buradan. Çıkacağım çıkacağım.
Çıkamayacaksın.
Çıkacağım dediysem çıkacağım.
Al sana.
Yapma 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 dedim sana gerizekalı.
Öl öl.
Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Ha, ölmedim. Öldüremedi ki.
Hayır.
Şimdi seni öldüreceğim ha. Seni gördüm. Sen göründün. Şimdi çıkacağım buradan. Ha.
Kaçtım bile aptal.
Ne?
Kaçtım.
Kaçmış olabilirsin ama ben de hapishaneden kaçtım. Beni bir an nasıl yakalayacaktın? Şimdi sen görürsün.
Allah!
Seni ineğin ruhuna soktum.
Allah!
Şimdi öldüreceğim ineği.
Aa!
Muhaha! Öldü. Yaşasın arkadaşlar. Onu öldürdük. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Bu ses de neydi? Neyse ya, bir şey olmaz.